Herkese merhaba. Bitcoin rallisi yaklaşıyor mu? Uzmanlar ne zaman patlama bekliyor? Kripto para piyasaları yeniden hareketleniyor. Lider dijital varlık Bitcoin, geçtiğimiz salı günü kısa süreliğine de olsa 86 bin dolar seviyesine dokunarak, Nisan ayı başından bu yana görülmeyen bir seviyeye ulaştı. Ancak bu yükseliş kalıcı olmadı ve fiyat bir miktar geri çekildi. Peki, bu hareket basit bir düzeltme mi, yoksa uzun süredir beklenen büyük bir rallinin ayak sesleri mi? Trump ve Bukele görüşmesi. Yeni bir dönem başlıyor mu? Bitcoin'deki bu ani yükselişin zamanlaması tesadüf değil gibi görünüyor. Aynı gün, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele arasında gerçekleştirilen üst düzey görüşme, dijital varlıklara olan ilgiyi bir kez daha global gündemin merkezine taşıdı. Trump'ın ekonomi danışmanlarına yakın kaynaklar, görüşmede Bitcoin'in ulusal rezervlerde yer alabileceği, hatta gümrük vergilerinden elde edilen gelirlerle Btc satın alınabileceği yönünde fikirlerin konuşulduğunu öne sürüyor. Bu söylentiler, yatırımcı güvenini ciddi anlamda etkileyerek piyasalara yeniden ivme kazandırmış durumda. Balinalar sahaya geri dönüyor. Yalnızca politik rüzgarlar değil, zincir üstü veriler de bu hareketliliği doğruluyor. Blockchain analiz şirketi Glassnode'un paylaştığı verilere göre, 1000 ila 10.000 BTC tutan cüzdanlar, yani balina olarak tanımlanan büyük yatırımcılar, Mart ayının başından bu yana tekrar birikime başladı. Bu büyüme, en son 2024 Nisan'ındaki büyük ralliden hemen önce gözlemlenmişti. Bu nedenle birçok analist, benzer bir yükseliş döngüsünün başlangıç noktasında olabileceğimizi söylüyor. Teknik göstergeler ne diyor? Grafiklere baktığımızda, Bitcoin'in uzun süredir altında hareket ettiği düşüş trendi çizgisini yukarı yönlü kırdığı görülüyor. Teknik analizde bu tür kırılmalar genellikle trend değişimlerinin habercisi olarak kabul edilir. Ancak bu durumu temkinli karşılayanlar da var. Kripto dünyasının deneyimli isimlerinden biri olan Peter Brandt, trend çizgisinin kırılmasının tek başına yeterli olmadığını belirtiyor. Brandt'e göre, gerçek bir toparlanma sinyali ancak Bitcoin'in 88 bin dolar üzerinde kalıcı bir kapanış yapmasıyla teyit edilebilir. Kırılmalar yanıltıcı olabilir. Asıl önemli olan bu seviyelerin üzerinde kalıcı olup olunamayacağıdır, diyor Brandt. Genel piyasa dalgası, sadece Bitcoin değil. Bitcoin dışında diğer büyük tokenlarda da hareketlilik artıyor. Solana ve XRP gibi altcoin'ler son günlerde ciddi bir ivme kazandı. Bu, piyasa genelinde geniş tabanlı bir toparlanma sinyalinin işareti olabilir. Ayrıca dikkat çeken başka bir nokta da şu: altının istikrarlı seyretmesi ve geleneksel piyasalardaki volatilitenin düşmesi, yatırımcıların yeniden alternatif varlıklara, özellikle de kripto paralara yönelmesine zemin hazırlıyor. Ralli ne zaman başlar? Uzmanlara göre, bu noktadan sonra dikkat edilmesi gereken temel eşik, Bitcoin'in önce 88 bin dolar seviyesini aşması ve burada kalıcı olması. Ardından gelecek bir onayla birlikte, ralli potansiyeli 100 bin dolar ve üzeri hedeflere kapı aralayabilir. Özellikle balinaların birikimi devam eder, politik zeminde dijital varlıklar lehine gelişirse, bu yılın ikinci yarısı Bitcoin için yeni tarihi zirvelerin görüldüğü bir dönem olabilir. Sonuç: sükunetten fırtınaya mı? Bitcoin yeniden hareketleniyor. Siyasi gündem, zincir üstü veriler ve teknik göstergeler bir araya geldiğinde, pek çok uzmana göre şu anki dönem fırtına öncesi sessizlik gibi görünüyor.
Ralli yaklaşıyor mu? Belki de evet. Ama ne olursa olsun, piyasalar şu sıralar dikkatle izlenmeyi fazlasıyla hak ediyor.